Doğu ve batı arasında her yeri aydınlatacak Mehdi diyor. Kulların kafalarını ele geçirecek diyor. Beyinlerini. Diyoruz yani beyin, adam beyni önemli. Bedenini öldürmeyin, beynini ele geçirelim diyoruz. Bak diyor ki kulların kafalarını yani beyinlerini ele geçirecektir. Kalbi demir parçası gibi olmayan hiçbir mümin kalmayacaktır diyor. Demir parçası gibi olacak kalpler diyor müminlerin. O kadar kuvvetli olacak. Allah Mehdi'ye 40 kişinin kuvvetini vermiştir. Kaim zuhur ettiğinde diyor, Allah'a inanmayanlar kendi sapkın inançlarından geri dönecekler diyor. Yeniden imana dönecekler diyor.
İnşallah.
Mehdi'nin rengi kırmızı beyaz karışımıdır. Geniş karınlıdır. Baldırları büyüktür diyor. Omuzları dik ve geniştir. Sırtındaki ben peygamberin benine benzemektedir diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Hazreti Mehdi'ye kalp genişliği verecektir. Kalbini hakikat ve hikmetlerin çeşmesi kılacak. Bak kalbini, Mehdi'nin kalbini hakikat ve hikmetlerin çeşmesi kılacak. Yani çeşme gibi hikmet akacak ondan.
İnşallah.
Ona daima ilmin ilham edecektir. Yani bilgiyi sürekli, yani konuşurken sürekli ona ilham olunacak diyor. Yani o yönden, ilim yönünden Cenab-ı Allah onu müthiş güçlendirmiş. Ondan sonra hiçbir sorunun cevabından aciz kalmayacak. Allah'ın dilemesiyle hatadan masumdur diyor. Hakikatleri beyanda asla sapıklığa düşmeyecektir. Mutlaka doğrusu ilham ediliyor Mehdi'ye.
Maşallah.
Yani ahkamda masumdur. Tek ona mahsus. Yani sadece gelmiş geçmiş evliyanın içinde bir tek ona mahsus. Ahkamda masum olmak.
Maşallah.
Masum imam deniyor zaten. Zuhur edip zulüm ve haksızlıkla dolup taşan dünyayı adalete dolduruncaya kadar Mehdi'yi ismiyle anmaya izin yoktur diyor. Yani sen Mehdi'sin diyen birisi de denmeyecek diyor ama Mehdi zuhur ettikten sonra Allah-u Alem Mehdi diyeceğiz. Mehdi benim evladımdır. Kendisini ismiyle anmanıza izin verilmemiştir. Yani Mehdi diye ismi anamıyorsun. Allahu alem diyorsun.
İnsanlar onu parmaklarıyla gösterecek diyor. Ona sorular soracaklar diyor. Ona suikastlar düzenlenecek diyor. Hakkında yazışmalar olacak diyor. İşte internette, gazetelerde, orada burada. Mehdi Allah'ın yarattığı varlıklar arasındaki emin temsilcidir. Emin. Allah'ın kullarına sunduğu hüccettir. Hüccetullah. Allah'ın delili. Allah'ın arzında Allah'ın halifesidir. Allah'a çağıran bir davetçidir. Allah'ın koyduğu haramların savunucusudur. Haramları savunuyor. Harama yaklaşmayın diyor. İmam Mehdi insanları günahlardan temizler, ayıplardan arındırır. İlim özelliğiyle belirginleşmiş, bak ilim özelliğiyle belirginleşmiş mülayimlik onun özelliğidir diyor. Halim yani, mülayim.